Daha gelmezsin.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Şimdi Adana'dayız. Güzel bir doğa manzarasıyla iç içeyiz arkadaşlar. Adana'da neredeyiz? Örcün piknik alanı, kamp alanındayız arkadaşlar. Muhteşem güzel bir yer burası. Doğanın içinde ve gördüğünüz gibi herkes burada. Mangallar yakılıyor arkadaşlar. Hafta sonunun güzelliğini geçirmek için, tadını çıkarmak için burası Örcün kamp alanı.
Neresi burası?
İşte arkadaşlar, sizler de böyle sessiz ve sakin bir hafta sonu geçirmek isterseniz her zaman için, her zaman söylediğimiz gibi doğada olun. Gördüğünüz gibi su bayağı bir düşmüş. Normalde şöyle yüksek kesimlere kadar çıkıyor. Aileler burada arkadaşlar. Çocuklar burada güzelce piknik yapılıyor. Hepinize keyifli, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın arkadaşlar.